Formula 1'de 2026 sezonu resmi testleri bugün itibariyle başladı. Barcelona'da kapalı kapılar ardında yapılan testten öne çıkanlara gelin beraber bakalım. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Eğer halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bu bana çok büyük bir destek veriyor gerçekten. Aynı zamanda videonun sonunda eğer video hoşunuza giderse beğeni atmayı unutmayın. Bu bana çok büyük bir destek vermiş olur. Şimdi başlayalım. Evet, günün sonuçları bu şekildeydi. Hadjar lider bitirdi ama bu sürelerin hiçbir şekilde mantığı yok bildiğiniz üzere. Bu süreler üzerinden gelin takımlara teker teker beraber bakalım. Öne çıkan bazı teknik detaylar var. Özellikle Red Bull bugün gerçek aracını piste sürdü ve inanılmaz bir dar paketlemeyle beraber beni çok mutlu etti. Bazen Red Bull'u çok seviyorum. Gelin şimdi bu detaylara beraber bakalım. İlk olarak Red Bull tarafının side pod'u. Stüdyo fotoğraflarına baktığımız zaman gerçekten çok farklı bir araç görüyoruz. Takım 2025 tarzı aşağıya giden side podlardansa tıpkı videolarda bahsetmiş olduğum gibi 2022 öncesi daha dar paketlemeyi aracına getirmiş. O kadar dar paketlemişler ki arka tarafı. Gördüğünüz üzere buradaki çıkıntı aslında şasiye bağlı bir bölüm. Bir darbe emme mekanizması. O bile ortaya çıkmış durumda ve buradan da hafif bir downwash olduğunu görüyoruz. Red Bull gerçekten çok dar bir paketlemeyle beraber piste çıktı. Ben bunu videolarımda birçok kez sizlere aktardım. Özellikle Audi piste çıktığı zaman bu paketleme çok geniş. İyice daraltmaları gerekecek. Bence böyle kullanacaklar dedim. Tabii o videonun yorumlarında sen nereden biliyorsun, adamlar daha mı iyi bilecek vesaire diyorlardı. Artık bunlar alıştım. Ama biz dediğimiz gibi diğer mühendislerle beraber kıyaslıyoruz. Ben olsam böyle yapardım demiyorum. Muhtemelen diğer takımlar böyle yapacak diyorum. Ve Red Bull stüdyo fotoğrafına baktığımız zaman ve bugün piste çıkana baktığımız zaman bizlere bunu net şekilde gösteriyor. Mercedes dar paketlemeye getirecek. Zaten Mercedes'in özellikle sidepod tarafının bu bölümdeki çıkıntılığın böyle bir güncelleme hazırlığına yorulduğunu gördük diğer mühendisler tarafından. Öte yandan Ferrari'nin de B şasisinin, daha doğrusu büyük güncellemesinin çok agresif bir paketlemeye sahip olacağı aktarılmış durumda bugün gelen haberlere baktığımız zaman. Yani Red Bull'un bu yolu doğru bir yol ve 2021'de gördüğümüz tarzda Coke Bottle denilen, kola şişesi denilen tarza geri dönmeleri bekleniyor. Nedir bu? Aslında aracın arka tarafının çok dar olması, difüzöre doğru genişlemesi ve aslında bunun bir kola şişesini andırması. Bu arada bunu mühendisler de bu şekilde kullanıyor. Coke Bottle Design deniyor buna. Ve Zero Pod değil, daha çok 2021 tarzı, 2020 tarzı dar paketlemeyi görüyoruz. Zaten videolarda ben bunlara değinmiştim. Ve açıkçası bunu gördüğüm için çok mutlu ve gururluyum. Çünkü biliyorsunuz ki geçen seneki kuralların son halinden beri ben bu tasarımın takımlar tarafından kullanılacağını düşündüğümü söylemiştim. Difüzöre daha fazla hava yollamak için demiştim.
Ama tabii ki de bununla alakalı dalga geçen arkadaşlar da olmuştu. Bakalım bu tarz yenilikleri nasıl açıklayacak o arkadaşlar. Öte yandan difüzöre daha fazla yollamak derken tabii ki de Red Bull'un difüzör tarafına bakmak gerekiyor. Çünkü tıpkı Mercedes ve Ferrari'de olduğu gibi Red Bull'da delikli difüzör tasarımına geçti. Kelimenin tam anlamıyla difüzöre daha fazla hava göndermek için bu delikler açılmış durumda. Bu sayede difüzör tarafına giden daha fazla enerjili hava eşittir daha yüksek hız eşittir daha alçak basınç üretecek ve üstteki yüksek basıncı oranla alçak basınç yenileceği için aracın arka tarafı aşağıya doğru çökecek. Bu da eşittir bizlere downforce getirecek. Ve Red Bull da bugün getirmiş olduğu paketle beraber bizlere bu tarza gideceğini göstermiş oldu. Mercedes, Ferrari ve Red Bull. Üçü de farklı fabrikalarda aynı yöntemi kullandılar. Çünkü hepsi difüzöre daha fazla hava göndermeyi hedefliyorlar. Geçen seneden beri difüzörü daha etkili kullanmanın yöntemlerinin takımlar tarafından kullanılacağını düşünüyorduk. Taban kenarı da gelişecek. Bunlar daha başlangıç ve difüzör yoluna açılan bu delikle beraber takımların bu yönü çok önemsediğini görüyoruz. Ben bunları neden bu şekilde açıklıyorum? Neden geçen seneden beri bunları söylüyorum diyorum? Çünkü benim kanalımın genel konsepti bu. Sizlere teknik yenilikleri herkesten önce açıklamaya çalışmak, bu şekilde araştırmak, olabildiğince araştırıyorum ve bu tarz şeyler, yani Red Bull'un getirmiş olduğu dar paketleme ve bu tarz difüzörü daha fazla beslemenin yollarını arayan yenilikler aslında benim küçük zaferlerim oluyor. O yüzden aslında bunları değinmek istedim. Öte yandan Red Bull tarafına baktığımız zaman yan tarafta, yani barge board olan kısımda hafif bir outwash kullanımı olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz üzere barge board elementleri hafiften dışarı doğru yamulmaya başlamış. Takımlar elbette outwash yapmak isteyecekler. Bu sayede lastikten gelen kirli havayı olabildiğince dışarıya aktararak arkadaki araca göndermeyi bekliyorlar. Çünkü tabanı bu şekilde besleyemezler. Taban tarafını çok daha düzenli hale getirmeye çalışıyorlar. Zaten bargeboard'da ve taban kısmında, sidepod'da o paketlemelerde yapılan temel şey bu. Olabildiğince temiz bir hava ve olabildiğince takımların, mühendislerin istediği şekilde havanın yönlendirilmesi. O yüzden aslında Red Bull'un bugün getirmiş olduğu paket gerçekten çok kritik bir paket. Çünkü ben hem Mercedes'in hem de Ferrari'nin benzer bir şekilde daha dar paketlenmiş bir şekilde yola devam edeceğini düşünüyorum. Tabii şimdi burada önemli bir hatırlatma var. Bu Red Bull'un çok yüksek ihtimalle Avustralya Grand Prix'de kullanacağı araç. Diğer takımlar, yani hem Mercedes hem de Ferrari aslında bu araçları çok erkenden geliştirmeyi bitirdiler. Yani mesela Ferrari'nin şu aracı Kasım ayında muhtemelen zaten hazırdı. Red Bull tarafı ise biraz daha agresif bir yön tercih ederek testlerde Avustralya'da kullanacağı paketi piste sürdü. Yani Mercedes'in ve Ferrari'nin geliştirme olarak 2 ay daha önünde olan bir paket olduğunu söyleyebiliriz. Bu da aslında bizlere şunu gösteriyor. Takımlar 2 ayda ne kadar fazla ilerleme kat ediyor ve hem Mercedes hem de Ferrari'nin gideceği yönü bizlere aktarıyor. Çok yüksek ihtimalle, ya ben buna net gözle bakıyorum, hem Mercedes hem de Ferrari paketlemeyi ciddi anlamda arttıracaklar. Bu tarz öngörülerimi açıklayan bir haberi de sizlere aktarmak istiyorum. Racing News 365 tarafından yapılan bir haber. Gördüğünüz üzere makalenin bu kısmında sidepod tarafı ve arka ve özellikle aracın arka tarafında hacimlerin iyice azaldığını aktarıyor ve Coke Bottle Shape, yani kola şişesi şeklinin geldiğini söylüyorlar. Bu özellikle aracın arka tarafına hava akımını göndermekte etkili olacak deniyor. Bu sayede Red Bull arka tarafı daha verimli kullanacak ve daha iyi bir hava akımına sahip olacak ve difüzör yapmış oldukları boşlukla beraber daha fazla arka tarafta yere basma kuvveti oluşturacaklar kısacası. Bunun üzerine neden bu kadar çok durdum? Çünkü hem Mercedes ve Ferrari'nin gelişim yollarını bizlere aktarıyor, hem de genel 2026 konseptiyle alakalı bizlere fikir veriyor, hem de diğer takımların aslında daha ne kadar gelişebileceğini bizlere aktarıyor. İsterseniz takımlar üzerinden teker teker bakalım. İlk olarak Audi'ye gidelim. Audi bugün dayanıklılık olarak biraz zorlandı. Özellikle Bortoleto'nun birden fazla kez yolda kaldığı aktarıldı kaynaklar tarafından. Tabi yayın olmadığı için ben bunu söyleyemiyorum. Özellikle Audi'nin yan tarafına baktığımız zaman Red Bull'a benzer bir şekilde daha dışarıya doğru konumlandırılmış bir bargeboard yapısı olduğunu görüyoruz. Onlar da tabii ki de outwash yapmaya çalışacaktır. Öte yandan ön kanadına baktığımız zaman Racing Bulls'la karşılaştırdığımızda yukarı tarafta ekstra bir elementin olduğunu görüyoruz. Bu sayede takımlar lastiklere giden havayı yöneterek aslında lastiğin daha az kirli hava üretmesini sağlamaya başlıyorlar ve aslında bu direkt olarak taban ve difüzöre doğru giden havanın kalitesini etkiliyor. Ancak Audi tarafında sidepod tarafının çok şişman olduğunu görüyoruz ve taban kısmı o kadar da verimli kullanılmıyor gibi görünüyor. Muhtemelen Audi'de yeni paketlerinde bu bölümü daha da fazla daraltacaktır. Özellikle Audi'nin radyatörlerinin çok daha geniş olması düşünülebilir ama tabii dışarıdan yaptığımız yorumlar bunlar. İçini bilemiyoruz. Zaten Formula 1'de hiçbir zaman içini bilemiyoruz. Öte yandan Racing Bulls'a geldiğimiz zaman Racing Bulls'la alakalı çok özel bir haber çıkmadı açıkçası. Ancak Racing Bulls'a baktığımız zaman Red Bull oranla geniş airbox'ını koruduğunu gördük. Bu görselde yok ama zaten çok fazla konuşuldu. Öte yandan Racing Bulls'un ön kanadını, yani ön burun kısmına baktığımız zaman gördüğünüz üzere burada iki tane küçük kanatçık var. Bu neyi ölçüyor? Çok yüksek ihtimalle yeni push rod süspansiyonlara giden havanın yönünü ölçmeye sağlayan sensörler olduğunu düşünüyorum ben. Ben bunun aerodinamik bir yapı olduğunu düşünmüyorum. Sadece ek sensörler olabilir ve hatta havayı nasıl yönlendirebiliriz test ediyor olabilir Racing Bulls tarafı. Tabii Racing Bulls'u en çok ayıran şey, diğer takımların ön kanadına bakın şimdi. Ön kanattaki aktif aero sisteminin ciddi anlamda belirgin olması ve sürtünme yaratması. Racing Bulls'un bunu çözmesi gerekiyor. Bu gerçekten çok büyük bir aşil tendonu gibi görünüyor. Diğer hiçbir takım bu tarzda gözükmüyor. Arka tarafa baktığımız zaman aslında piste çıkan araçta benzer bir yapı olduğunu söyleyebiliriz. Alpine tarafına bakalım isterseniz. Alpine Mercedes motoruyla beraber yarışıyor ve alt alta olduğu için direkt olarak karşılaştırabiliriz. Alpine'in ön kanatları ciddi anlamda ilgi çekmiş durumda. Gördüğünüz üzere ön kanadın yan kısmının alt tarafına baktığınızda ufak bir kanatçık olduğunu görüyorsunuz. Bu kanatçığın temel sebebi yine aynı şekilde ön lastiğe giden havanın yönünü değiştirmek. Bu sayede ön taraftan çok daha iyi bir hava akımı ve hem tabanı hem de Bu vasıtayla difüzörü çok daha iyi besleyen bir araç olmasını sağlamak. Bu arada Alpine bu konudaki tek takım şu anda. Yani kendileri kendi başlarına bir gri nokta bulmuş durumda Alpine takımı. Öte yandan ön süspansiyonlara baktığımız zaman Alpine'in çok eğimli bir yapı olduğunu görüyoruz. Aslında bu bütün takımlarda bu şekilde kullanılıyor artık. 2025 McLaren'in ön süspansiyonu 2026 araçlarında bir trend olmuş durumda. Ferrari'nin ön süspansiyonlarında benzer bir durum var. Mercedes'in de. O yüzden aslında Alpine'in de buna benzer bir yöne gittiğini görebiliriz ama Alpine tabii ki pull rod. Daha farklı bir yöndeler. Bakalım Alpine'in kafasına neler geçiyor. Ama ön kanadın alt tarafına getirmiş oldukları bu yenilik gerçekten çok özel. Onların da paketlemesi Mercedes oranla çok geniş ama fabrika takımı olmadıkları için bu aslında başlangıçta beklenebilecek bir şey. Ben McLaren'in de biraz geniş olmasını bekliyorum. Güç ünitesini daha fazla anladıkça ben hem Alpine'in, daha McLaren'i görmedik ama McLaren'in de daralmasını bekliyorum açıkçası. Bakalım göreceğiz. Onların da özellikle bargeboard kısmı çok ilgi çekti. Çok daha farklı bir yapıya sahip. Daha geniş bir yapı, çok daha yukarıda bir yapı. Bu sayede aslında dediğim gibi difüzör yolunu beslemeye çalışıyorlar. Mercedes tarafı aslında çok derinlemesine konuştuk. Onlar da benzer bir şekilde Red Bull'la hafif dışa yatık bir bargeboard'la beraber geldiler. Takımlar burada outwash yapmaya çalışıyor. Çok güzel bir aslında gelmiş bize. Görüyorsunuz. Lastikten çıkan kirli hava yağmurda gözüküyor. Ve bakın hava akımı nasıl dışarı gidiyor. Bakın, bakın nasıl dışarı doğru gidiyor. Daha geniş fotoğraflar çıktıkça bunlara bakacağız. Mercedes tarafında ilginç olan kısım Red Bull'la beraber aslında end plate kısmının üst tarafını kullanmamaları henüz. Bakalım takımlar bu konuda nasıl bir gelişme sağlayacaklar. Şu ana kadar en sofistike ön kanat Alpine'de bu arada. Tabii ki de Alpine geçen sene Şubat ayından beri aracı geliştirdiği için çok beklendik bir durum. Ferrari'de arkadaşlar almış ama Ferrari'de aynı şekilde ön kanadın üst tarafında herhangi bir element kullanmıyor. Yani ön kanat kısmında Alpine sanki geliştirme olarak herkesin önünde gibi görünüyor. Ama Red Bull tarafının paketlemesine baktığımız zaman gerçekten en iyi paketleme. Hani bunu söylemekte bir sakınca yok. Tabii ki de bu eşittir en iyi araç demek değil. Hadjar bugün birinci bitirdi. Kimsenin umurunda değil. Bu araçlar daha çok gelişecekler. Daha pist çok soğuk. Turlar çok yavaş. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama Red Bull tarafının kendi motorunu üreten bir takım olması sebebiyle bu kadar erken bir aşamada bu kadar dar paketleme getirmesi gerçekten muazzam bir iş. Hani bu da gerçek. Ve Red Bull'da bakın göreceksiniz. Mercedes ve Ferrari daraltacak bu aracı. Audi daraltacak. Alpine daraltacak. Çünkü bu kola şişesi şekli kesinlikle geri dönecek Formula 1'e. Çünkü difüzör yolunu kullanmaya çalışacaklar. Difüzöre daha fazla hava göndermeye çalışacaklar. Bu iş böyle. Difüzördeki o boşluğun da temel sebebi bu. Burada bir kez daha Ferrari ile Red Bull'un paketlemesi karşılaştırılmış. Gördüğünüz üzere artık taban kısmı çok daha geniş Red Bull'da. Ferrari'de bu bölümde sidepod var ve çok daha dar. Tabii ki de Red Bull'un arka tarafında daha fazla hava akımını sağlayabilecek aerodinamik bileşenler kullanılabilecek bu paketleme sayesinde. Bütün mesele bu aslında. Öte yandan diğer haberlere gidelim. Haas Ferrari motoruyla beraber en fazla tur atan takım oldu. Bu çok değerli bir şey. Ferrari motorunun dayanıklılığı gerçekten herkesi şu anda şaşırttı.
ve iyi anlamda şaşırttı. Bakalım Ferrari piste çıkınca neler olacak. Öte yandan Mercedes için gün çok olumlu geçti. Mercedes'in korkutucu olduğu söyleniyor. Özellikle Mercedes tarafında uzun sürüşlerin sürekli olarak yapılması diğer takımların gözünü biraz korkutmuş. Mercedes çıktığı gibi çok uzun sürüşler yapmış ve tabii tur sürelerini bilemiyoruz ama bu kadar erken aşamada bu kadar dayanıklı olmaları ve aracın da paketleme olarak gayet iyi bir noktada olması herkesi biraz tabii korkutuyor ama diğer takımlarda fena değil. Audi zorlanıyor. Bu çok beklendik bir şey. Red Bull açıkçası bu konuda çok iyi bir iş yapıyor. Yani kendi motoruyla beraber bu kadar fazla tur atmaları inanılmaz bir iş. Red Bull'u tebrik ediyorum. Öte yandan Aston Martin bugün bir açıklama yaptı. Biz Perşembe ve Cuma günleri piste geleceğiz diye. Bu kötü bir şey. Çünkü testlerde 3 gün kullanabileceksiniz. Çarşamba, Perşembe, Cuma olsa çok daha idealdi. Aston Martin çarpışma testleri konusunda zorlandığını biliyoruz. Bir adım geride başladılar. Aston Martin için sezon başlangıcı çok iyi olmayabilir. Ama bakalım piste çıkınca neler olacak. Burada Alpine'in ön süspansiyonlarla alakalı ufak bir mevzu var. Ya Alpine o kadar çok gelişmiş ki gerçekten. Bakın Airbox'ın üst tarafında ufak kanaçık eklemişler. İnanılmaz şekilde arttırılmış wishbone'lar olduğunu görüyoruz. Yani araç gerçekten çok gelişmiş durumda. Herkese oranla biraz arka paketleme benim için soru işareti. Bakacağız, göreceğiz. Alpine tarafında ise olumlu şeyler var. McLaren bugün testteki livery'sini bizlere gösterdi. Ya muazzam bir livery bir kere. Yani muazzam bir renk tasarımı olduğunu düşünüyorum ben bunun. Chrome bazlı bir yapı. Öte yandan McLaren'in yeni aracına baktığımız zaman, tabii bu gerçek araç değil ve piste çıkınca bakacağız. Ama hani render üzerinde neler var? Ön kanadın, ön burnun, ya burun tarafının çok çok önde olduğunu görüyoruz. 2014 araçlarını bizlere anımsatıyor belki de. McLaren'in de push rod ön süspansiyona geri döndüğünü görüyoruz. Öte yandan diğer her şey biraz daha yalan tabii ki de. Yani bu paketleme olmasını beklemiyorum ben. Ama McLaren tarafı da özellikle push rod'a geçerek bizlere bunu göstermiş oldu. Geçen seneden beri aslında biz bunu konuşuyoruz. Push rod ön süspansiyon mevzusunu ve Red Bull, Ferrari, McLaren 3 push rod kullanan takım push rod'a geri dönmüş oldu. Yani bu push rod push rod işleri de boş işler değil. Bunlar çok fazla konuşulacak. Bakalım neler olacak. Biz bunları çok fazla konuşuruz ama hani şu bargeboard'un yalanlığına bakın. <laughs> Yani böyle bargeboard yok diğer takımlara baktığımız zaman. Bugünden öne çıkanlar bu şekildeydi. Evet, uzattım. Red Bull tarafını çok uzattım, farkındayım. Bazı arkadaşlar hoşuna gitmeyecek şeyler de söylemiş olabilirim. Abi sen işine bak diye. Farkındayım. Ama bunlar benim küçük zaferlerim. Bırakın da bunları kutlayayım efendim. Umarım rahatsız etmemişimdir sizi. Rahatsız olduysanız kusura bakmayın gerçekten ama bir sonraki yayınlarda merak etmeyin. Çok daha konuya odaklı şekilde davranacağım. Bu video biraz gecikti çünkü Forza F1 adında yeni bir podcast serisine başladım ve bugün onunla uğraştım. Eğer uzun bir F1 sohbeti dinlemek istiyorsanız o videoyu da göz atın. Keyifli bir muhabbet oldu. Beğenileriniz ve yorumlarınız o serinin gidişatını etkileyecek. Bunu da hatırlatmasını yapayım. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.